Sesi kapatacaktım, kapatamadım ya. Birinden ses gelip duruyor.
Gel gel. İki numara gel. İki numara gel. Gel gel gel.
Geliyorum.
Gel gel. Kaç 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 kaç.
Double kill.
İki kişi geldi kaç. Kaç kaç.
Double kill. Triple kill.
Yapacak bir şeyim yoktu. Bu arada videomuzun bir konusu var. Ben Barbie, e, Taha da Oppenheimer konseptini canlandırıyor. Biliyorsunuz bir sene önce falan bu iki film aynı anda vizyona girmişti. Böyle akım olmuştu falan. Bir sürü editler yapılıyordu. Biz de böyle bir şey yapalım dedik. Taha bu. E, suratını gösteremiyorum. Kameraya dönünüz. Heh. Oppenheimer. <clears throat> Size de merhaba. Okey. Anam, ben onu görmemiştim. <laughs> Benim Oppenheimer'ın orada birileri var.
Double kill.
Bir saniye. Yetişmem lazım. Güzel.
First blood.
Zaten iki kişi kaldı arkadaşlar. Hmm, hayır. Ama duvarın arkasında düşüyorum. Bana biri yardıma gelebilir mi? Oppenheimer geliyor. Thank you. <laughs> Bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da alır tahminimce. Güzel. <laughs> Ben Oppenheimer'la gidiyorum ve burada birisi var. Öl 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 öl.
First blood.
Evet, hemen bir kit basacağım. Böyle güzel bir mesafeden gelse de ben de kafa atsam diye bekliyorum ama sıktıkları mesafe çok iyi değil şu anda. Şurada. Vallahi öldürdüm. Abo. Çatıda galiba.
Triple kill.
<laughs> I'm a big girl in the... Na, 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 na. Açık alabilir miyim?
First blood.
Kim düştü? Ana, Oppenheimer'ım gitti lan.
Double kill.
Ana, nasıl? Şimdi arkadaşlar. Ama çekil adamdan. Ya adamdan. Ay sıkamadım ya. Uf. Böyle anlardan nefret ediyorum ya. Allah'ım yarabbim, şaka mısın? Evet, kazandık bir şekilde. Kill alamadım ama olsun. <laughs> Bir bakayım. Kaç hasarımız, killimiz falan var. dokuz kill, üç bin beş yüz hasar. Bence güzel.
Buradan sıkamaz değil mi? Kafayı yiyeceğim ya. Ya biliyorum abi ya. Hemen kafa yiyorum ya.
First blood.
Çok yıkıcısınız. <laughs> Ben de twerk atayım.
First blood.
Buz gelmedi adamdan.
Double kill.
Okey, en azından kalkmadı arkadaşlar. O da bir şeydir yani. Oo, çok fena sıkıyor. Bir dakika, kurtardım ama buzumu kıracak. Kırmıyor.
Teşekkür ederim.
Vallahi ucundan kurtardım he. Düşürdüm.
First blood.
Vallahi öldürdüm. Şurada buzun arkasında.
Oraya
Canı çok az. O da düştü. Oh yes.
Triple kill.
Ha! Kapak fotoğrafı almak istiyorum. Şey rahat bırakmıyorlar ya. Şöyle şöyle bir heh. Şöyle yapalım. Hmm. Hmm. Okey. <laughs> Yakındaki adama parafalla sıkmam şaka mı?
First blood.
Adam çatıda. Atladı. Ya duvar arkası düştüm. Ee, of işte bu.
Double kill.
Biz Oppenheimer'ı izleyelim. Evet, arkadaş kaldırıyor. Allah. Güzel.
Double kill.
Kaldı iki kişi. Aha, tepeden geliyor. İşte bu.
Triple kill.
<laughs> Son tur oynayamadım. Olmadı son tur. <laughs> Beğenmedim o yüzden. sekiz kill üç bin yedi yüz hasar. Aslında iyi ya. Kesit koyarız. Sıkıntı yok. Ne yapıyorsunuz orada?
First blood.
Neyse, en azından intikamı aldım yani. O da bir şeydir arkadaşlar. Ve katanayla vuramadı bana. O da güzel. Ayak izi vardı. Abo.
Hemen kaldırıyorum.
Easy double kill.
<laughs> Vallahi geliyorlar. Şuradan baskın düzenleyeyim mi, yapabilir miyim? Bak arkadakine odakladı. Allah'ım, arkadakine odakladığı için her şey mahvoldu ya. Of yes.
First blood.
Şimdi bir dakika. Ee... Anam. Ay nasıl düştüm ya. Beni kaldırır mısınız? Abi bunlar ne yapıyorlar? Allah'ım yarabbim. <laughs> Bir dakika, adam tepeden inebilir. Ne? Saçmalama istersen. <laughs> Oppenheimer da aşağı düştü. Ee, thank you geliyor. Allah'ım adam geliyor.
Double kill.
<laughs> Ee, evet. Adamdan abi şaka mısın? Yani buzları attığı yere bakar mısınız? Of ya, birini düşürmüştüm ne güzel ya. Ben arkadan dolaşabilir miyim?
Double kill.
İşte bu. Ay bir tık bizimkiler. Aa, çift Victor almışlar.
First blood.
Ya hemen nasıl öldürüyorsun öyle? Adam nerede?
Double kill.
Oo güzel. Bu maçta da bence kill sayımız yerindeydi. Değil mi? Bir bakalım da altı kill. Yani bundan birazcık düşmüş ama sıkıntı yok. Şimdi Barbie'nin gücü adına yapacağız. Ee, pembe silahı aldık. Kafalarını yaracağız. Çitlerin arkasından
First blood.
kafa yarılan bir.
Teşekkür ederim.
Kendine attı bombayı da. Nereye kayboldu?
Double kill.
Hala çitlerin arkasında. Sen çıkacaksın oradan.
Double kill.
Üf, gerçekten dedim pembe silahı alacağım ve kafa yaracağım. Gerçekten de öyle oldu bu arada. Tamamlayamıyorum ama.
First blood.
Güzel. Of.
Double kill.
Bu maç güzel kafa gidiyor. He. Yukarıda olan var mı acaba? Ben bir yukarıya baksam.
Güzel.
Triple kill.
Bir dakika, tam Oppenheimer gidiyor ona. Ben iç tarafa bakmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Aşağıdan geliyor. Bak haine.
First blood.
Açık versin, destek vereceğim de bana doğru açık vermiyor ki. Bir saniye.
First blood. First blood.
Abi ne biçim A V M atıyor bunlar ya?
Double kill.
Tüh. Vuramadım. Yine M V P olduk arkadaşlar da. Kontrol yapamadım güzel ya. Bak yine neredekine odaklıyor Allah aşkına.
First blood.
Ayağına değil, ayağına değil. Nereye kaybettik? Ay okey.
Double kill. First blood.
Yanlışlıkla kafa attım bu arada buna. Asıl amacım arkadakiydi. Oğlum bak şerefsizlik yapmayın ha.
Double kill. Double kill.
Okey, başarılı. Biri geliyor. Zıplayarak kafa attı adam herhalde.
First blood.
Ha yo. Sen benim takım arkadaşımı öldürüyorsan ben de seni öldürürüm. E var mı gerisi? <laughs> Tam şuradaydı. Ne yapıyorsunuz?
Double kill.
Bu oyundan mı çıkmış? Şu çatıdaki olmasa mükemmel olacak arkadaşlar. Düştü. Ace atıyorum galiba la.
Triple kill.
Nerede? Bak, duvar arkası vuruyorsun ama kafa atıyor bir de. Terbiyesiz.
Double kill.
Kendime öyle bir nazar ettim ki Allah'ım adamın canına bak. Nazar. Bunun adı nazar, başka bir şey değil yani. Gel bakayım sen ortaya. Şuna bak arkadaşlar, P doksanda bir sıkıntı var yani. Aman.
Öyle baskın yaparlar işte.
First blood. Double kill.
Lan Oppenheimer'ıma ne yaptınız?
Double kill.
Canı yokmuş bunun da. sekiz kill dört bin üç yüz hasar ama nedense maçları sevmiyorum ya. Bir hoşuma gitmiyor. Niye böyle oluyor bugün? Yine mükemmelliyetçi olma modum açık bugün. Beğenmiyorum. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bir sürü maç attım arkadaşlar. Hoşuma giden yerleri birleştireyim. Oralara atayım size. Bu videoda böyle E Ç günlükleri değil de Oppenheimer ve Barbie highlights olsun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik o zaman. Görüşürüz. Bay bay.